Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım, iyi misiniz? Ben bugün iyiyim ama yine kaşındım, kendimi mutfağa attım. Ne yapacağım mutfakta diye karnımız açlıktan ölüyor. Uşaklar içerideler, babamız da işte. Kendimi mutfağa attım, kaşındım. Lahmacun yapacağım. Kafama göre böyle içine biraz malzemesini hazırladım, koydum ama daha karıştırmadım. Sana gösterivereceğim bak. Bak şöyle e, malzemesini biraz hazırladım ben bunu ama daha harmanlamadım. Harmanlayacağım şimdi. Şu kadar da un hazırladım kendime. Bak bu kadar da un hazırladım. Bunu da birazdan yoğuracağım ama yoğurdum sana göstermeyecek. Normal sadece ne koyacaksın içine diye sorarsan tuz, su o kadar. Bunu böyle ondan şey yapacağım. Hamur haline götüreceğim. Bunun içinde ne koydum? Az bir şey bak şöyle bir yumruk kadar, şöyle iki yumruğumun arası kadar şey koydum. E, kıyma koydum. İçine ah dört tane soğan. Makineden aman robottan çektim ama kız ne çığırdım, kız ne acıymış o. Doğrarken ayrı çığırdım. Hazırlarken robottan çekerken ayrı çığırdım. Kız bir acı sana anlatamam. Şu yüzüme gözüme bak çarpıla kaldım. Neyse ondan sonra böyle bir demet kadar da maydanozu gene robottan çektim. Ondan sonra şöyle bahçeden aldım onları da biber. Biraz böyle şöyle sana kadar diyiverin dokuz on tane normal yeşil biberi de çektim ama bembeyaz oldu. Niye öyle oldu bilmiyorum. Ondan sonra bir kaşık kadar böyle salça koydum. Az bir şey yağ ekledim, tuz ekledim, pul biber ekledim. İyicik de şimdi aklıma yeni geldi bak toz kırmızı biber var. Ondan ekleyeceğim. Böyle bunlara bak harmanlayacağım şimdi bak iç, iç harcı böyle. Ondan sonra harmanlayacağım bunu. Şeysini yoğuracağım, hamurunu yoğuracağım. Ondan sonra da burada yine tezgahın üstünde burada her zamanki mekanım. Burada bunu açacaksın, hamurun üstüne sereceksin. Ondan sonra pişirmeye geçeceğiz seninle. Ondan sonra emme ben şunu yoğurun da gelin karnım açlıktan ölüyor. Emme on dakikada yoğurun, emme yarım saatte yoğurun bilmem hiç canım yok. Çünkü diyorum mesela kendimizi buna saklıyoruz. Babamız gelecek Allah nasip ederse işten. Uşaklar da içeride çıktı. Emme lahmacun varken başka bir şey gözümüz görmeyi bunu bekliyoruz şey. Ben şimdi bunu harmanlayayım. Ondan sonra unumu da güzelce şöyle özlü bir hamur haline getir. Unum iyiydi bakma. Unum iyi güzelce özleniyor. Bunu da özlendirin. Ondan sonra şöyle takım tertibatımı hazırlayın. Sonra senden bunu açalım. Ama bek de bu güzel oluyor vallahi. Bunu biz nereden gördüm biliyor musun? İlk defa şeyde yaptıydık. Rahmetli anamla bizim e, gelin var. Kardeşime gittiğim zaman gelinden yaptıydık bunu. O zaman bir yaptık bir alıştım. Gari yapıyan evde. Hazırını almaya ne gerek var? Şey, çok, hem de pratik şey oluyor. Anı işte ondan oluyor. Tamam hesaplı oluyor. Adı aklıma gelmedi de çaktırmadım. Neyse ben şunları hazırlayayım geleyim. Bir yere kaybolma. Sana lahmacun yapacağız. Oğlum yüzüme gözüme bak şişe kalmış şey. Vallahi çok çığırdım soğan doğrarken. Dur geleyim. Evet arkadaşlar bak unumu yoğurdum. Bayağı da bir güzel bak şöyle sakız gibi oldu hamurum. Bayağı da güzel oldu. Şimdi ben bunları şöyle bak şu kadar şu kadar pazı haline götüreceğim. Pözü yani. Biz pözü deriz buna. Sen pazı da diyebilirsin artık küçük hamur da diyebilirsin. Bunu böyle böyle elimde yuvarlayacağım. Leğenin içine dizeceğim ki yumuşasın çabuk açılsın. Bak leğenim de burada bunu dedim en çok bunun sepeti yapışmasın değil mi? Sonra ayıramayız. Dur. Bunları böyle ufak ufak şimdi bıçağımdan ayıracağım. Şunlara bak. <laughs> Ufak ufak. Küçük leğen diye şey ettim.
Ama sana bir şey diyeyim, un, hamur gözüme az geldi. Önce gözü doyacak insanın, herhalde ben en çok daha hamuru yoğururum. Neyse sen şunları göstereyim de ondan sonra hallederim. Yani şarpı da kayıyor aşağı doğru. Ne dedim? Bak dediğim gibi sana böyle böyle ufak ufak ayarlayacağım bunları. Pazar haline götüreceğim. Ondan sonra da iç harcını da bak, iç harcını da övmeştirdim bak. Gördün mü? E bu kadar iç harcını o kadar hamur az değil mi? Az az. Bak gördün. Bunu şimdi açalım senden. Ben böyle bunları iyice böyle yuvarlayayım. Şey haline götüreyim ki yumuşasın, dediğim gibi çabuk açılsın. Ben şimdi bunu böyle puzzle'layayım puzzle'layayım, leğenin içine doğru dizeyim. Ondan sonra da bir kalemde hemen patır patır açıp patır patır üstüne harcını döküp ondan sonra pişireceğim. Artık adam gelse de şurada bilse de yesek şey. Valla çok acıktık ya. Bildiğin gibi diyor. Şimdi oğlan geldi soruyor. Ana diye ne yiyeceğiz akşam dedi. Lahmacun yapıyor sus dedi. Kaşındım gene o, o tıkıran mutfakta. Tıkırasın şeye. Valla arada sırada böyle hamur işi oluyor. Yani çok yemeyin. Çok yemeyin böyle kolesterol da çıkar. Kilo da alırsınız. Hani ben gibi şişe kalırsınız. Ama böyle arada sırada iyi geliyor. Sebze yiyin sebze. Oldu mu? Valla bahçeden pazı aldım bir peşet dolapta. Onu yarın kendime sabah kahvaltısında peynirli böyle bir kavururum. Tamam mı? Peynirli kavururum, onu da mesela gösteremem. Bunu herkes bilmez çünkü. Belki hoşuna gider, belki gitmez. Boş ver. Onu ben kendim yapar kendim yerim. Şimdi şunları ben böyle böyle, sen beni bekle. Ben bunları puzzle'layayım, ondan sonra açalım üstüne de sosu, aman sos ne kadar harcını dökelim, ondan sonra da pişiririz senden. Ama biz yiyeceğiz artık, sen yapacak bir şey yok. Sen de nasıl yapıldığını görün, kalkar yaparsın, ne dedim şey. Bak bir de sana bir şey gösterivereyim. Bak şimdi bu böyle parça parça, tamam mı? Bunu ben böyle hiç geçen de sana gösteremedim bunu. Belki dikkat ettin, belki etmedin. Bunu böyle hiç iç içe koymam ben. Bak bunu böyle paramparça, bak gördüğün gibi dağınık bir hamur. Elimi içine alırım ben bunu bak. Böyle aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı böyle döndüre döndüre döndüre. Bak. Oldu yüz yuvarlak. Hiç öyle uğraşman gerek yok. Elin içine al. Aşağıdan yukarı doğru döndür ve ondan sonra hadi bakın yallah yüz yuvarlacık oluyor zaten. Bak. Yine içine bir tane parça koydum bak. Anam gösteremedi bana bunu da, bakma. Bak gördün mü, yumurta gibi. Az bir şey kaldı. Bunları da halledin. Gayrı ondan sonra açıyoruz ama kolum tutmaya. Şarpı da aşağı doğru kaymaya başladı. İyice gözümü kapatacak şimdi. Neyse. Hemen soluksuz kaldım yine kız ya. Bir de acıyım diye mi sana? Çok acıyım. Bakma. Hı. Yine şurada şeker meker çikolata mokolata bir şey aramaya başlıyoruz birazdan. Kudurdun mu hiç ömründe lahmacun yemedin mi? Otur da bir ye, makarna yap, bir şey ye. Hazır canı bir şey yap da ye. Niye bunu bekliyor? Neyse boş ver zaten. Gelmek üzere de adam. Bayılmadan yetişiyor herhalde. Ha, şu biraz ufak kaçtı ama olsun, ne dedim. Gayrı da ufak yeri böyle, ne dedim. Ama ben yine hamur yoğurucu şey. Ne diyorum sana, bu e, e, yetmez, benim gözüm doyurmaz bu. Kendi başıma yer zaten şu sofranın üstüne koyduklarımı. Hı. Şu unun fazlasını, bunu da <coughs> eski çalıştığım marketten götürdüm. Şeker kabıydı bu, un kabı yaptım bunu. Şu unun fazlasını alacağım da içine. Şey tavanın dibine çok un birikiyor. O zaman böyle yanıyor, bir değişik bir şey oluyor. Hoşuma gitmiyor o zaman. Heh.
Tamam. Şimdi şuradan ilk yaptıklarımı alayım. Leğene sığmadı da birazını şeye koydum. Sofranın üstüne koydum. Bak şimdi görebiliyor musun? Dur ey şunu çevirelim az bir dakika bekle. İnşallah kamera düşmez şimdi şey tripodda biraz dandik biliyor musun? Dur bakayım. Hah görünüyor. Ay üstüne mi koymadık? Neyse şöyle döndürelim. Bak bunu böyle böyle açacağım yuvarlak yuvarlak. Üstüne de şöyle unu serpeyim. Serp kız. Hah. Yine önlük takmadım bak. Önlük alamadım kendime doğru önlük alacağım. O da sosyete pazarını gezdik. Bir çorap alıp geldik. Bir önlük almamışım kendime. Olsun ne diyeyim alırım bir takımda be. Öyle çok fazla kalın da yapmayacaksın, ince de yapmayacaksın. Tam böyle kıvamında olacak şey. Tamam mı? Yiyesin geliyor mi? İdare et, hakkını da helal et, ne diyeyim. Lahmacun seviyor mu sevmiyor mu onu da bilmiyorum. Gerçi lahmacun sevmiyorum. Bak biz şeye gidiyoruz. Adamla kebapçıya falan gidiyoruz. Bizi bazen götürür böyle şey yapmaya, yemek yemeye. Bizimki hepsi sıradan başlarlar. Yok şu kebap, yok bu kebap. Lahmacun abi. İki tane lahmacunu döşettirin tabağa. Devam. Sevmen yani öyle kebap mebap sevmen. Ama lahmacun dedim mi vazgeçemem. Bak şimdi bunu böyle böyle açtım. Azıcık daha açalım bunu. Çok kalın olursa ekmek gibi altı olmaz. Biraz şöyle incecik olacak. Hı. Toz biberi de yukarıdan almayı üşendim, katmadım toz biberi. Boş ver, bir kaşık daha salça ekleyelim. Heh. Tamam, azıcık daha yuvarlayalım şunu. Sen kare oldun ama böyle olmaz. Yuvarlak olman lazım. Şuradan bir kere daha çırpalayalım şunu. Hı. Tamam, yuvarlandı bu şimdi. Şöyle bir kere daha çırpaladım mı tamamdır. Büyük balık tavasında yapacağım ama balık kokmaya. İyice yudum, arındırdım. Heh. Bak şimdi bunu böyle açtım. Harcımda dedim ya sonra meşhur zaten birbirine girdiydi. Bak bunu da böyle şöyle bir o yanına bir o yanına böyle yayıvereceğim. Bak. Görüyor musun? Heh, görüyorsun. Hı. Çiğ çiğ yesim geldi yine. Vallahi şekerim düşüyor. Ne oldu anlamadım, dur. Şöyle kenarda koyalım da kenarları kuru ekmek kalmasın. Hı. Mis gibi oluyor şey. Vallahi bir koktu bir koktu. Hemen sarımsak koyamadım. Adam sarımsak sevmeye ya. Olsun. Ne diyeyim şey. Adam sevmiyor. Zorla mı yedirin ama. Şöyle iyicene bu yanına da yanaştırdım mı eşit şekilde her yerine dağıtacağım bunu. Ondan sonra yallah. Tavayı vereceğim. Tavada pişecek. Böyle alt üstü çevirmek yok. Tek bu yüzünü şey yapacağım, pişireceğim. Kenarlarını da şöyle iyice şey yapmam lazım. Kenarları kuru ekmek olunca sevmiyorum. Harç kenarında da olacak. Az olacak ama kenarında da olacak harcı.
Bu arada çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Vallahi hoşuma gidiyor ha. Geçen yine birisi yazmış. Adını şimdi hatırlayamıyorum. Ne kadar canlansın falan demiş. Vallahi pek hoşuma gidiyor. Öyle düşünüyorsunuz vallahi. Allah razı olsun. O sizin güzel bakan gözlerinizden kaynaklanıyor ama işte bilmiyorum ne diyelim. Evden doğru bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte, ne diyelim şey. Hayat zor, geçim zor. Esas geçim zor. Sen de gari yeter. Bulayıp durma. Heh. Bak şimdi lahmacunun iç harcını da buraya döşedik. Şimdi birazdan bunu şey alacağım. Tavaya alacağım. Tavada böyle sadece şey yapacağım. Bir tarafından pişirdim zaten ertesi, öbür tarafını çevirirsen tavaya yapışık olur şey. Lahmacundan çıkar bu. Ondan sonra üstünde böyle kapatacağım. İyice böyle buharlansın, ekmeği pişsin diye. Bir de kıymayı da çiğ koyayım mı ben buna? Pişsin diye. Valla vampire dönürüz ondan sonra. Neyse ben şimdi bunu da tavasını falan ayarlayayım. Ta ayarlamadım bakma şey. Tavasını falan ayarlayayım. Ondan sonra pişireceğim. Sana pişirdiğim halini göstereceğim. Hatta bir tane daha açayım ben. Pişireyim, ikincisini de üstüne koyayım. Tamam mı? Öyle yapalım seninle. Dur geleyim. Evet arkadaşlar. Ben bak gördü dediğim gibi. Aç dedim ya seninle beraber bunu. Açtım bunu böyle tavaya koydum. Bu şimdi burada pişecek ama bunu tabii kafasını şöyle kapatacağım ben. Üstünü şeysi falan pişsin diye ismini söyleyeyim kız. Kıyması falan pişsin diye böyle kapatacağım ama kısık ateşte yaptım bunu. Kısık ateşe koydum. Bak böyle bu, gördün mü? Buharıyla pişecek kıyması da. Ondan sonra şurada kendime bir tane bak cam şeyim var benim, cam kabım var. Bunu böyle hazırladım. Bunun üstüne doğru bunu dizi vereceğim. Hemen üst üste koyacağım. Öyle hiç birbirine yapış falan diye düşünme. Üst üste üst üste koyuyor bunu, oldu mu? Bak bu biraz daha pişsin şimdi. Bak şu ecik döndü mü? İnşallah yapışmamıştır. Yok yapışmamış bak. Gördün mü? Bak yapışmaz da dibine, hiç korkma. Böyle bunu döndü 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 bak. Gördün mü dumanını? Vallahi mis gibi oldu kız ya. Dur bakayım. Vallahi mis gibi de kokuyor. Neyse bu pişsin. Ondan sonra ötekilerini ben açacağım, pişireceğim. Ondan sonra da üst üste koyacağım. Yanına bir de kola alırız. Yallah. Geleyim ben, bekle. Evet arkadaşlar bak artık yavaş yavaş pişmeye başladı. Bak altına göstereyim sana elimi yakmadan. Bak gördün mü? Şöyle biraz biraz böyle renklendi mi? Bu artık bunun işi tamam. Azıcık böyle kabaracak, fosurdayacak bu. Ondan sonra bunu şey alacağım. Şu dediğim gibi e, ne bunun adı kız? Cam kabı alacağım. Ondan sonra da ötekini pişirmeye başlayacağım. Üst üste üst üste koyup artık ondan sonra eşim gelince de Allah nasip ederse hayırlısıyla yiyeceğiz. Tamam bak şöyle ay elim yanıyor kız, dur şundan bakayım dur. Bak artık bu oldu, gördün mü? Bak rengi değişmeye başladı. Bak gördün. Al sana evde lahmacun. Buraya bunu oturtturacağım. İkincisini koyacağım. O pişerken ötekilerini açacağım. Ama ağzını kapatmayacağım. Çünkü bak aha, gör bak dumanına bak bak. Gördün mü? Vallahi mis gibi oldu. Ötekini de koyacağım şimdi şeye. Bunun altını kısayım. Ondan sonra pişirip afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar bak bir taneyi pişirdim. Altını kapattım. Niye dersen ocağın üstüne koyduğum şeyi, tripodu, altına da çöp kutusunu koydum. Çaktım ha. Böyle kısa tripod da benimkisi şey yapamıyor, çekemiyor. Bak bir tanesini de buraya yine hazırladım, koydum. Ötekini de bak şöyle yine gösterivereyim sana. Bak lahmacunum oldu. Bak altı da böyle pişecek. Ben bir, birazcık daha pişirebildim bak. Böyle renk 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 olduğu zaman bunu alacağım, üst üste koyacağım. İstersen ağzını kapat, istersen kapatma. Biraz çıtır çıtır olsun dersen üstünü kapatabilirsin. Aman kapatma. Eğer böyle yumuşacık olsun dersen üstünü kapat. Ben kapatacağım öyle çok böyle kutur kutur yemem çünkü ağzımda diş yok.
Niye dersen hakikaten ağzıma diş yok bak. Dur ay valla tripod düşürmeyin dur. Arka taraflar hep kaplama dedim ya sana geçen günde iki şey kaldı. Şuradaki zaten hiç yok bak. Burada hiç yok. Şuradaki kaplama da yola girdi bağırıyor artık düşeceğim beni yaptı diye hemen dur gideceğim onu da yaptıracağım. Bir yere sıkıştırabilsem onu da göstereceğim sana. Neyse böyle ağzım çarpık çarpık konuşuruz artık seninle. Ben daha fazla çenemi yaymadan bunu artık yavaş yavaş yapıp da pişirmeye başlayayım. Çünkü saat beşi üç geçiyor. Adam beşe çıktı. Yolda da bu büyük ihtimal beni de aramıştı. Bunu çekerken uçak moduna alayan telefonu. Uçak moduna almasam boynu çalıyor video çektim yalaşıyor bana. Şimdi telefonda normal modu alayım. Bunda bir şunu adam gelesi aç gelecek. Biz de zaten köpek gibi açıyoruz. Ondan sonra bunu afiyetten yiyoruz. Yarın neyle gelirim size hiç bilmiyorum. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Beni unutma. Kastamonu kardeşiniz hep burada. Hep de saatini yanlış söyleyen şeye yirmi on beşte buradayım ben her akşam. Yine sana hatırlatıvereyim bunu. yirmi kırk beş değil yirmi on beş oldu mu? Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ben yine gelirim. Emme periyo keseriz, emme lahmacun yaparız, emme poğaça yaparız. Anamın bana öğrettiği poğaçayı. Böyle fos fos kabarı. Ondan sonra bugün yapıvereceğin ıslama yapıvereceğin söz. Yiyisin gölem artık kalka sen de yaparsın. Yapılışını gösteriyoruz. Tamam mı? Hadi kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ben yine gelirim. Kastamonu kardeşimi unutma. Yıldız her akşam yirmi on beşte burada. Görüşürüz.